Tekrar merhaba. Eğlenceli Dakikalar kanalımıza hoş geldiniz çocuklar. İkinci yapbozumuz. Hemen hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Ne demiştik? Kenarı ve köşesi düz olanlar, üstü düz olanlar. Mesela burada bir kanat var ve üstü düz. Burada bir kelebek var ve gözü var. Onu hemen buraya yerleştiriyoruz. Düz olan kısımları hemen bitirip daha sonra evet, mesela sağ tarafı düz ve bulut var. Görmüş olduğunuz gibi. Şu neresi? Burada da mesela çimenler var ve sağ tarafı düz. Onu da yerleştirdik. Şurada bir parça var. Mesela hemen fark ettiniz değil mi? Kelebeğin diğer gözü. Onu da yerleştirdik. Şurada gökyüzü. Gökyüzü burası. Şu da son parçası. Evet, üst kısmı bitirdik ve hızlı bir şekilde bitirdik. Çocuklar, burada bir ayak var, birkaç tane. Neyin ayağı olabilir o? Evet, karınca ayağı. Burada diğer kısmı vücudunun, karınca kardeşimizin. Şurada da karıncanın gözleri var. Bu arada ortada da kolay parçalar var. Evet, burada arı kardeşimizin kuyruğu, ayakları ve alt kısım düz olduğundan bize yardımcı oldu. Mesela sol taraf, bunu da yerleştirdik hemen. Şu da sol tarafta bir yer. Burası da bulut var. Biz o ara hemen şu parçayı koyalım. Uğur böceğimiz var orada. Evet, sağ tarafın son parçasını da yerleştirdik. Sağ taraf bitti. Üst bitti. Evet, solda bir parça ve altta bir parçamız kaldı. Hemen soldaki parçayı ben buldum. Hemen bunu yerleştirdim buraya. Sırada alttaki parça. Evet, çiçek var burada. Gördünüz değil mi? Bunu da hemen buraya yerleştiriyoruz. Oyunun ben hangi oyun olduğunu size belirteceğim. Telefonunuza, tabletinize, ailenizin izniyle yükleyip benimle birlikte oynayabilirsiniz. Sonra şuradaki, evet, arımızın da bir kafasını yerleştirdik. Hemen hemen bitti sayılır. Şurada mesela göz var. O da yukarıdaki mor mu? Lila ve yeşil arı. Renkleri çok güzel. Evet, bu da diğer parçası onun. Onun ayakları kaldı. O da burada. Onu da yerleştirdik. Evet, sol tarafımız bitti. Evet, şurada mesela bir kelebek var. Hemen onu da bulduk çiçekle birlikte. Evet, çiçeğimizin diğer parçası ve karıncamızın kuyruğu diyelim. Onu da koyduk. Şurada karıncamızın anteni var. Ve son iki parçaya geldik. Evet, bunu da yerleştirdik. Bu da son parçamız. Evet çocuklar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza ücretsiz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.